Hatalı bir şey.
Peki kertenkeleyi bir vuruşta öldürene 100 şehit sevabı nasıl oluyor? Kertenkelenin suçu ne burada?
Evet. Tabii o ayrı bir rivayet.
Onu kim demiş?
Şimdi,
Bu da rivayet işte. Bu da hadis.
Rivayet.
tabii.
Bu da hadis. Kertenkele düşmanlığı babanızdan mı kaldı sizin? Buyurun. Nasıl ele alacaksınız bunu? Yani köpek düşmanlığına dair şu Müslümanların.
Çok şey var. Çok şey var.
Köpekten ne gördünüz siz?
Ne gördün? Sadakatten başka.
Allah aşkına.
Sana yardım etmekten başka. Sürünü korumaktan başka.
Eyvallah. Kur'an'da av hayvanı olarak köpeğin yakalayıp getirdiği, köpeğin hatta efendim avcı köpeğinin uygulaması bizzat sahibinin helal kesimiyle yan yana konuyor. Anlatabiliyor muyum?
Hocam burada bir şeye girmek istiyorum.
Neyse.
Hocamız köpek açmışken. Mesela bizim de Diyanet İşleri Başkanımızın kendi bildiğim kadarıyla eski kitaplarından biri.
Bu köpeklerin sizden çektiği ne ya?
Kendisinin
Vallahi benim bir akrabam benim evime gelmiyor da köpek var diye.
şimdi şey diyecek,
Namaz kılınmazmış öyle diyor.
Diyanet İşleri Başkanımızın hatırladığım kadarıyla eski yazdığı kitaplardan birinde şöyle bir ifade var. Hani melekler köpek girmeyen eve girmezler diye hadis var diye. Kendisi de şöyle diyor orada. Hani İmam-ı Malik demiş ki diyor İmam-ı Malik'e atıfla. Köpekler bir yere melekler var diye girmezse o zaman yeryüzüne de köpekler var diye inmemeleri gerekir diyor.
Yeterli.
Yani kendisi aslında şu andaki mesela Diyanet İşleri Başkanımız bakarsanız bu hadisi eleştiriyor bir hadisçi olarak. Ama ne yazık ki bakın Diyanet İşlerimizin de verdiği sitede Diyanet İşleri Başkanımız bu görüşü kendi ortaya koyan bir hadisçimiz olmasına rağmen Diyanet İşleri'nin şu andaki sitesinde işte köpek beslemek falan filan İslam'a aykırıdır şeklinde şeyler var. Ben de köpek besleyen biri değilim. Bunları bazen savununca diyorlar ki ya sen köpek mi besliyorsun? Ya köpek beslesem de söylerim ama köpek de beslemiyorum. Ama insanların bir de
Vallahi ben besliyorum. 2 tane köpeğim var şahanelerde yani.
evet insanlar şunu anlaması lazım. Köpek besleyen insanlar var ve ben bunların da bir kısmını tanıyorum dostlarımla. Köpek besleyen insanlar için çok önemli. Sen dinde olmayan böyle bir uydurmayı dinin içine eklediğinde, hele kara köpekler şeytandır gibi mantığa aykırı bir şeyi de buna yamadığında.
O insanı Allah'la, dinle nasıl karşı karşıya getiriyorsun?
Tabii üstelik hadis de değil, ondan diyorum olay. Fıkıhta var bu izah. Hadis de var öldürün şeklinde hadis. Ama diğer taraftan Medine'deki mescidin içinde köpeklerin dolaştığına dair hadis var. Ondan diyorum asıl sorun hadislerde değil. En büyük sorun fıkıhtan kaynaklanıyor. Çünkü fıkıh bundan seçmece yapmış. Mesela İmam-ı Malik bana göre işte isabetle hocamın dediği şeyler doğrultusunda Kur'an'da geçen ayetlere de atıfla köpeğin yediğinden aynı anda insanın yiyebileceğini bile söylemiş ayete atıfla. Literatürün içinde bu da